Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bakın yanımda kim var?
Ben Ege. Soyadım da İbrahim Ege.
Bugün sizlerle beraber ödül kavanozu ve ceza kavanozu olduğu bir şey yapacağız. Bu soruları annem hazırladı, ben hiç bilmiyorum. Bu soruları da ben hazırladım. Ege'nin soruları, bunlar da benim sorularım. Arkadaşlar, eğer bildiğimiz soruları yanlış cevaplarsak ceza kavanozundan, eğer doğru cevaplarsak ödül kavanozundan seçeceğiz. Bunları ben hazırladım ama bu bunu annem hazırladı ve bunu da ben hazırladım. Hadi hiç beklemeden başlayalım. Taş kağıt makas yapalım, kim ince kazanırsa. Taş kağıt makas. Ben seni kestim. Ben başlayayım ilk önce. Bir tane soru seçiyorum. Sabahtan beri çatladım arkadaşlar meraktan. Bir tane soru bakıyorum. Frozen'ın kardeşi kim? Allah. Bildim. Onun için ödül kavanozundan bir tane ödül seçiyorum arkadaşlar. Takılarla süslen. Takı kutusunu alıp geliyorum arkadaşlar. Veya ben yani bir kolye falan takıp geleyim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, takımı taktım. Şöyle desenler var. Şimdi arkadaşım Ege'de. Bir dakika, bu neydi?
Ege mi çekiyor şu anda?
Evet, Ege çekiyor. Ama bir tane seçeceksin. Sen hangisini? Ha, bir tane çekmişsin zaten. Koy bakalım buraya. Rakibinin soy adı ne? Biliyor musun?
Hangi?
Benim soyadım ne biliyor musun? Bilmiyor.
Biliyorum.
Bilirsin. Düşün bakalım.
Anne ipucu vermek yok. Bak kamera arkasın.
Bilemiyorum.
Ayva.
Bilmiyorsan ceza kavanozundan seçiyorsun.
Soyadı.
Şimdi şuraya koyalım. Dur. Hayvan taklidi yap. Bir tane hayvan taklidi yap.
Evet, hangi hayvanı yapmak istersin?
Köpek.
Yap bakalım.
Wow, wow.
Evet, oldu. Sıra yine bende arkadaşlar. Onları atma. Bir tane de ben çektim şimdi de. Gerçekten bunları annem hazırladı, hiçbir fikrim yok. Kırmızı odadaki kızı kim yeni yen
Kırmızı odada değil, kırmızı başlıklı.
Hı, kırmızı.
Başlıklı kızı kim kandırmak istedi?
He. Pardon arkadaşlar, ben yanlış okumuşum. Kurt kandırmak istedi.
Yok.
Evet.
Yanlış okumuşum. O yüzden yine ödül kavanozundan seçiyorum. Ege yalnız sen sen biliyor musun ama? Ege bana şarkı söyle çabuk.
Hayır, hayır.
<laughs> Şey, yani şey var, türkü söyle. <laughs>
Bilmiyorum ki onu. Kafamızı yoruyorlar biliyor. Arenayı seviyorlar biliyor. Vardım. Tamam, bu kadar.
Tamam. Tamam söyle hadi. Hadi seç bakalım sorularından bir tane. Bakalım ne çıkacak.
Beş erkek çizgi filmi söyle.
Çizgi filmi söyle. <laughs> Çok basit.
Mesela Tozkoparan'daki İskender.
Evet.
Ondan sonra
Hadi ya daha dur.
Dolunay'daki adam.
Hadi.
Bu kadar olur mu?
Hayır, beş tane. <laughs> Acaba ne yapacağım? Daha Şimşek McQueen var, trenler var.
Şimşek McQueen trenler.
Oo, rahatça söylüyorum ben söyledikten sonra.
O zaman ceza kavanozuna tekrar.
Yeah.
Son iki tane kalmıştı.
<laughs>
E, ceza kavanozundan yine seçmek zorundasın. Çok kötü bir ceza var, onu istemiyorum.
Rakibini güldür.
Güldür. Beni güldür çabuk.
Olmaz.
Olacak yoksa...
Başka seçeceğim, başka başka.
Ya F G ya olmaz ki öyle. Hangisini seçtin? Rakibini güldür at işini.
Ra rakibin ne isterse yap.
Ne?
Ee, rakibin ne isterse yap.
Videodan sonra yapacak arkadaşlar. Ayrıca onun videosunu da çekeceğiz. Sen şey ne yaptın? Rakibini güldürüp içine attın değil mi?
İçine attım.
Heh, tamam. Sıra ben, ben sorumu seçiyorum. Son iki sorum kaldı.
Benim daha çok var.
Barbie'nin en büyük rakibi kim? Raquel.
Bravo. Evet, şimdi Ege çekiyor.
Yine ödül. Ege sen şu ana kadar hiç ödül seçmedi gerçekten.
Ha, pardon, ödülüne bakalım önce. Ne seç?
Dur dur sen seçmiyorsun.
Evet, ödülüne bakalım önce.
Çikolatayım. Ama
Aa.
Tamam.
evde çikolata yok.
Var. Birazdan vereceğim.
Yani.
Peki, Ege çekiyor.
Ege çek bakalım sorunu.
Yırtık çıktı. Şimşek McQueen'in en büyük düşmanı kim?
Aha buldum.
Ne?
Cenk, Cenk Kısyon.
<laughs> Peki.
De doğru. Ödül kavanozundan seçiyorsun.
Evet, hemen cez... Ö-
Ters tutuyorsun.
Rakibin seni güldürsün.
<laughs> Rakibin seni güldürsün bakalım.
Ee, güldür bakalım.
Gülmüyor.
<laughs>
Hmm. Belki güldürmeli bir hareket yapabiliriz.
Bak şimdi. Ege izle. Güldü. <laughs> Sıra bende. Son benim bir sorum kaldı.
Benim daha. Aa, benim bir soru.
Okuyamadım.
Ben okurum.
Tom'un arkadaşı
Tom ve Jerry, Allah sorunun cevabını söyledim, ağzımdan kaçtı. Tom ve Jerry.
ve Jerry.
Aslında düşmanlar. Ama bazen de arkadaş olur.
Düşmanlar değil mi?
Joker ve bir tane daha seçiyorum.
Soru mu?
Joker çıktı, ödül.
Tamam.
Ege senin sadece bir tane ödülün çıktı. Koş tarak getir.
Ne?
Koş tarak getir.
Tarak nerede ya?
Banyoda. Ay senin saçın tarasın çıktı. Zaten tarasın iyi olur. Sonic.
Aldım geldim.
Saçımı kuyruğunu tara şurasını. Tamam yeter. Ya bu kadar. Şimdi ben...
Ege'de sıra.
Aa, Ege'de pardon. Sen, senin de bir sorun kaldı. Arkadaşlar ikinci elini de oynayacağız bunu. Ama yani oyunu bir tekerleme söyle.
Bir tekerlem tekerleme söyle.
Söyle. Söyleyemezsen ceza kavanozu.
Buldum.
Ne?
Komşu komşu oğlum geldi mi? Geldim. Ne getirdi? İncik boncuk. Kime sana? Bana.
Bana.
Bana sana kül kedisine.
Baş...
Ay, ke, ke, kara kediye.
Kedi nerede? Ağaçta. Ağaç nerede? Balta kesti. Balta nerede? Suya düştü. Su nerede? Dağda.
Hayır.
İnek işte. Evet, kabul ediyoruz.
Ne evet. O yüzden ödül kavanozundan seçebilirsin.
Acaba ne çıkacak? Erkek sorusu bu. Ne diyor?
Kar rakibin san san
Rakibin sana masaj yapsın. Yapmam, bana ne?
san.
Pas geçelim bunu.
Ay, şöyle yapabilirsin.
Başka o zaman seçelim.
Tamam.
Zaten bir tane kalmıştı. Rab, çabuk bana bir T L veriyorsun. Ver.
Rakibin sana bir T L, o ödül değil ceza olur ama o sana verirse.
Aa, doğru. Ben sana veriyorum.
Sen ona verirsin. Şimdi masanın üzerinde bir T L var. Getir arkadaşına ver.
Yeah. Çok güzel.
Al bakalım.
Şimdi o benim hediyem mi oldu?
<laughs> Evet. Ama cezalarımız hala duruyor arkadaşlar. Bunun e, ikinci elini de oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunun devamı da gelecek. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.